Sevgili hobidaşlarım, herkese merhabalar. Temu'dan sipariş vermiş olduğum ürünler geldi. Paket açılışını birlikte yapacağız. Bakalım birlikte görelim ne kadar güzeller, kaliteliler. Böyle bir seri başlatmak istedim. Çok ürün aldım. Hiçbirini video çekmemiştim. Böyle bir şey yapmak istedim ben de. Tabii sürekli video çekecek durumumuz olmuyor çünkü sürekli ihtiyaç olmuyor. Sürekli alamıyorsunuz. Malumunuzdur artık fiyatlar da çok pahalı. Her zaman her ihtiyacımız da olmuyor. Elimden geldiğince bundan sonra ben de böyle videolar çekmeye çalışacağım. Böyle aldıklarımı da herkesle paylaşacağım, görsünler. Hadi bakalım bir açalım. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum. Gecenin saat 1.30, çocuklar uyuduktan sonra video çekme fırsatım oluyor. Çünkü rahat bırakmıyorlar. O yüzden dolayı da anca video çekebiliyorum. Bir balık kokusu geldi. Evet arkadaşlar, şöyle bir stoper almıştım. En büyüğünü aldım ama bu da küçük geldi. Bir ara 300'lüsünü almıştım. Küçüktü. Yine en büyüğünü aldım. Bu da biraz küçük geldi. Yine işimi görmeyecek gibi ama deneyeceğiz bakalım. Evet, bu da küçük geldi bakın. En büyüğünü sipariş verdim. Yaklaştırayım şöyle. Yine küçük geldi bana. Neyse. Değerlendireceğiz. İşimizi görmezse eşe dosta vermiş oluruz. Evet arkadaşlar, aslında direkt ben buna geçmek istiyorum. Bu sabırsızlıkla beklemiş olduğum ürün. Piliyle beraber aldım. Çok uyguna denk getirdim. Ve bunlar biliyor musunuz sensörlü. Yani piyasada tanesini alacağınız fiyata hepsini vermiş oldum. Ve iki tane de burada, evet, ışığımız var. Şarjı var. İki tane pili var. Arkadaşlar bunları deneyeceğim. Siz de görün. Birlikte görmüş olalım.
Bizim maalesef insanlarımız uyguna getirdiği zaman bile çok pahalıya satıyorlar. Artık insanlar da yani böyle alternatif yollara kaçıyorlar ki haklı olarak, çünkü baya baya fiyatlara uygun. Ya adam şunun bir tanesine, pilin tanesine 100 lira diyor ya. 100 lira yani, yazık günahtır. Bir de düşürdüm. Evet arkadaşlar. Şu şeyde bir bilgi aldım. Şimdi sabit duruyor. Balık vurdu diye. Gayet başarılı. En küçük bir hassasiyette yanıp sönüyor ama bunun zillileri vardı arkadaşlar. Zillerini alabilirseniz onlar en azından daha çok sağlam. Bunlar çünkü en küçük bir harekette hemen yanıyor, sönüyor. Yani bu rüzgarda da sallandıkça yanıp sönecek. Burada zilli olanları var. Onlardan da almayı düşünüyorum. Zilli olanlar en azından balık vurduğu zaman zil sesi de geleceğinden daha çok yani yanıltıcı olmaz. Evet. Şimdi ben bunu bir de sepet olsun diye sipariş vermiştim bunu. Şöyle bir silikon geldi. İkili balık. Ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Ama bayağı yumuşak. Oo arkadaşlar hakikaten bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakar mısınız şuna? Kokulu. Yani bence iş yapar gibi. Deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir de kamera, telefon tutacağı almıştım, göğüslük. Bunu burada şimdi açmam bayağı bir zamanım alacak. Bunu ilerleyen zamanlarda açtığımda, kurduğumda size de göstermiş olacağım tekrardan. Soran olursa tekrar bunun içinde bir video çekip atarım. Evet, iki tane de kumda sabitleyici almıştım.
Başka bir şeyimiz var mı? Ha, bir de şöyle iki tane anahtarlık almıştım arkadaşlar. Yani balıkta çantamızdan ayırmamak için olur. Her şeye yarıyor. Malumunuz şöyle tornavida. Bakın. Bayağı işe yarayacak. Güzel. İki tane şöyle sabitleyici aldım. Gördüğünüz gibi. Linkini isteyen olursa arkadaşlar veririm. Gerçi Temu'ya girdiğiniz zaman Temu'da bunlardan indirime giriyor. Siz ona göre sipariş verip alabilirsiniz yani. Çünkü linklerde indirime girdiğinde ben de alıyorum ama sabit fiyatlar durmayabiliyor. İsmini yazıp size girip alabilirsiniz.